Hepsi yani şu an rahat. Ya bu Amerikanların şeyidir yani her emekli olan Amerikalı parası varsa böyle bir şey adamın hayali bu. Emekli olduktan sonra adamın dünyayı gezmek hayali. Yok. Manyak kitapları var da ağırlıklı onlar biraz daha kuzey tarafı kullanıyor. Alaska tarafı falan.
Parası varken versen para nedir?
Ya şöyle söyleyeyim. Bunların fiyatı 1 milyon 200 bin gibi. Bunların fiyatı 2 milyon 200 bin gibi dolar olarak. 2 milyon 200. Sen de Türk parası zannettim. Ya bu şey ya, bu bize şey olarak geldi bu. Yarım bir tam gövde olarak geldi.
Tamam.
Ondan sonra ben bunu işte tekrar dışını papel sardım, şey yaptık, bu yaptık, güverteyi çevirdim. Bu şeye dönüyor şimdi. Bir troldura dönüyor. Boyunu uzattık. 2 metre 40'tan. Yani şey değil bu işler böyle. Yani bakmıyor yani. Yani bunlar şey, aynı kaplama. Aslında yapay değil. Yani gerçek ağaçtan tekrar bunları alıyorlar böyle, kalıplıyorlar, presliyorlar, boyuyorlar. Özelliği şu. Renk ve şey değişmiyor bunlarda. Doku değişmiyor. Aksi takdirde normal kaplama kullanırsa bir tekne kendini tutmuyor yani. Bir kamera başka türlü, bir kamera başka türlü oluyor. Bu arkadaki
Şu an nerede
onun içinde bitti, hazır. Mesela bu ufak olanın güvertesi, arkadaki büyük olanın güvertesi. Bunun içinde şimdi bitmiş bir güverte var şu anda. Son boya işlemleri yapılıyor.
Normalde hafta sonu çalışmıyorsunuz mu? Normalde hafta sonu çalışmıyorsunuz mu? 5 gün haftada 5.
Teknelerde boya falan yok. Öyle bir şey yok. Yok. Doğru yaparsan, doğru malzeme kullanırsan bunlar ölümsüz. Ha, sonsuz için sonsuz değildir de yani
Yani bir zaman taktiği.
Bu tarafta işte havalandırma var. Gel oraya göstereyim.
Bu girerken de ağır bir koku yok yani. O ne arıtma
Kötü.
Peki İtalya'da bunu yapamıyorlar mı? Burada daha ucuz mu?
Biraz daha ucuz. Şu anda işçi onlara yaklaşık.
Allah Allah.
Ya bu patronun ilk tekne ahşaptan yaptığı kalıp aldı bunlar.
Onları kabul etmiyor.
Kendine kaldı işte.
Tamam.
Ondan sonra Diğerleri hep Suzuki kendi motoru.